Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin yüz elli üçüncü bölümünde Orijinal Matematik Yayınları Geometri Soru Bankası'ndan bir analitik geometri sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. Dik koordinat sisteminde birinci bölgede bir A noktasında kesişen D bir ve D iki doğruların eğimleri M ve eksi M'dir. Bu iki doğrunun x eksenini kestiği noktalar arası mesafe yedi birimdir. Buna göre bu doğrulardan birinin x eksenini kestiği noktanın apsisinin alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır diye sormuş. Şimdi bunu önce şöyle bir düşünmeye çalışalım. Bir kere herhangi iki tane doğru birbirini kesiyorsa rastgele birinci bölgede keseceğini söylemiş. Şöyle eksenleri bir çizmiş olalım. X ekseni, y ekseni. Ee, burada bu doğrulardan birinin x eksenini kestiği noktanın alabileceği en küçük değeri sorduğu için bu ikinci bölgede olması gerekiyor. Yani şöyle ikinci bölgeden geçen bir tane doğru düşünün. Daha sonra böyle bir doğru düşünün. Bu doğrular gördüğünüz gibi biri birinci bölgedeki bir A noktasında kesişmiş. E, bunlardan bir tanesinin eğimine M demiş. Pozitif olan şu. Buna D bir diyelim. İkinci doğrunun eğimi de eksi M'miş. O da negatif olduğu için D iki doğrusu bu olmuş olsun. Şimdi bir kere dikkat ederseniz burada M ile eksi M'yi bulurken buradan bir tane dik indiriyoruz mesela. Bu doğruya, e, bu doğruların eğimlerini bulurken tanjant bulacağız. Birinci doğrunun eğim açısı gördüğünüz gibi burasıysa ikinci doğrunun eğim açısı da burası olmuş oluyor. E şimdi burada e, bu doğruların eğimlerinin biri M, biri de eksi M olduğuna göre ve burada yükseklikte birbirine eşit olduğuna göre tabanlar da eşit olmak zorunda. Yani şöyle bir şey var. Mesela buradaki yükseklik örneğin h olsun. E, örneğin şuradaki uzunluğa ben diyelim ki e, x dersem aynı şekilde buradaki uzunluk da x olmalı. Çünkü birinci durumda bakın D bir doğrusuna göre M biri yazarsanız gördüğünüz gibi h bölü x olacak. H bölü x. Buna zaten soruda m demiş. O zaman ikinci doğrunun eğimi de e, gördüğünüz gibi h bölü x'in eksilisi olmuş olacak. Yani eksi h bölü x de zaten eksi m olmuş olur. Yani bu sağlanmış oluyor. Demek ki burada gördüğünüz üçgen bir ikizkenar üçgen olmalı. Yani x eksenini e, A'dan bir dikme indirdiğimizde bunun buraya olan uzaklığı ile bunun bu noktaya olan uzaklıkları birbirine eşit olmak zorunda. Şimdi bize burada e, burada birinci doğrunun yani x eksenini kestiği e, herhangi bir doğrunun x eksenini kestiği noktanın alabileceği en küçük değeri tam sayı değerini sorduğu için burayı sormuş oluyor. Yani burası olabildiğince küçük olması lazım. Peki bunu nasıl düşüneceğiz? E biz burada neyi biliyoruz? Kestiği iki nokta arasındaki mesafenin yani şu mesafenin yedi birim olduğunu biliyoruz. Şimdi bir an için biz şunu düşünelim. Şu doğruyu birazcık yan tarafa alacağım şu şekilde. E, aynı şekilde bu bilgileri de bir yan tarafa kaydıralım. Şöyle gelsin. Şimdi bir kere ben burada eğer burada A noktasının birinci bölgede kestiğini biliyorsam birinci bölgede değil de e, bir an için x eksenin, y ekseninin üzerinde kestiğini varsayalım. Daha sonra onun bir küçüğünü alırsak zaten değerler sağlanmış olacak. Yani bu iki doğrunun gördüğünüz gibi y ekseni üzerinde kesiştiğini varsayarsak birinci bölgede değil de eğer y ekseni üzerinde olduğunu varsayarsak şöyle olmuş olacak.
Şu şekilde düşünürsek e, gördüğünüz gibi bu birinci doğrumuz burada buydu. D bir doğrusu. İkinci doğrumuz da buydu. D iki doğrusu. Y ekseni, X ekseni. E, biz biliyoruz ki buradaki mesafeler aynıydı. Yani şuraya dik dediğimde şuradaki mesela bu doğrunun eğimi M ise bakın şuradaki uzunluk diyelim ki e, bu sefer A diyelim örneğin. Şuradaki mesafede A olması lazım ki eşit olması lazım ki şu aradaki mesafeler yani eğimler birbirine e, eğimleri çarpımı, daha doğrusu eğimleri çarpımı değil de bir doğru birinin eğimi diğerinin eğimin eksilisi olmuş olsun. E, dolayısıyla e, ben böyle aldığımda ne oluyor? A noktası gördüğünüz gibi y eksen üzerinde oluyor. Şimdi ben bu durumda iki A'nın ne olduğunu biliyorum. Gördüğünüze göre iki A e, x eksenini kestiği noktalar arasındaki mesafeyi yedi olarak verdiği için yedidir. iki A yedi ise A buradan yedi bölü iki yani üç buçuk olması gerekiyor. E, o zaman ben burada A noktasını burada değil de mesela birazcık sağ tarafta kaydırdığımda yani böyle olduğunda diğerinde örneğin şöyle aldığımı varsayarsam yine böyle olmuş olsun. Yani gördüğünüz gibi A noktası burada bir yerde kesmiş olur. Buraya da A üssü diyelim örneğin. E, böyle olduğunda da ne olacak? Burası biraz daha küçülecek. Yani her durumda buradaki e, x eksenini kestiği noktanın apsisi üç buçuktan yani eksi üç buçuktan büyük olmuş oluyor. Bu tarafa doğru değerler büyüdüğü için. O zaman x ekseninin alabileceği en küçük değer ben burada mesela A dersem, eksi A dersem hatta eksi A diyeceğim ona. Ne olması gerekiyor? yedi bölü iki yani bunun eksilisini alırsam eksi yedi buçuktan büyük olması gerekiyor. Yani eksi A değeri gördüğümüz gibi alacağı değer e, eksi yedi bölü ikiden şöyle söylersek e, o apsiste de gördüğünüz gibi şurası bu nokta gördüğünüz gibi apsis eksi A olmuş olur. Eksi A değeri ne olması gerekiyor? Eksi A değeri büyük olması gerekiyor. Eksi yedi bölü ikiden. O zaman eksi üç buçuktur bu da. O zaman eksi üç buçuktan büyük alabileceği en yakın değer burada ne olmuş oluyor? Eksi üç olur. Yani cevap alabileceği en büyük, en küçük tam sayı değeri eksi üç olması gerekiyor. O yüzden cevabımız B seçeneği gelmiş olur. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.